Allah kalplerimizde sevgi, merhamet ve vicdanı yaratmıştır. İşte bu kalptir bizleri gafletimizden uyandıran, insanlarla bizi kardeş yapan değerlere sahip olan şey. Allah insanları birbirlerine yarenlik etsinler, birbirlerinden faydalansınlar, birbirlerini sevsinler diye kadın ve erkek olarak yarattı. O Allah ki indirdiği kitapların en hayırlısı olan Kur'an-ı Kerim'i bizlere indirmiştir. Gönderilmiş nebilerin en hayırlısı olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi de ondan merhameti ve kardeşliği öğrenelim diye bizlere nebi olarak göndermiştir. Ey faziletli kadın! Biliyor musun ki Allah azze ve celle erkeklere karşı olan kadın hariç bütün kadınlara bakmayı bile haram kılmıştır. Yeryüzündeki kadınların içinden tek bir kadını, nikahlı karısı olan kadını ona helal kılmış, onda huzur ve sükunet bulmayı, onunla birbirlerinden faydalanmayı helal kılmış ve bununla Allah'a karşı gelmekten sakınmasını murad etmiştir. Allah, kadın ve erkek arasında ömür boyu sürecek evlilik beraberliğini daha güzel bir hale getirmek için aralarında sevgi ve muhabbet bağını güçlendirmiştir. Allah şayet sana salih bir koca nasip ettiyse, onun hakkında sürekli bu duayı et. Allah'ım ona karşı benim ayıplarımı ört. Bana karşı da onun ayıplarını ört. Ona benim iyiliklerimi göster, bana onun iyiliklerini göster. Beni rızıklandırdığın şeyden razı et ve o şeyi benim için bereketli kıl. Kadın ve erkek her Müslüman birbiri için Allah'ım bizi bereketli kıl, bizi koru ve bizleri hayırda birleştir diye dua etmelidir. Ya Rabbim bana dinimin razı olacağı salih bir eş ver. Her Müslüman kadının ve her Müslüman erkeğin dilinde bu dua olmalıdır. Allah'tan eşler arasında ülfet ve sevgi bağının kuvvetli bir şekilde var olmasını dileriz. Çünkü eşler birbirlerinin gönlüne yerleşirler. Müslüman kadın için kocasına itaat etmek vaciptir. Ayrıca kocanın karısından dilediği zaman faydalanabilmesi gereklidir. Çünkü karısı onun Allah'ın emriyle helalidir. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Bir koca karısına ihtiyaç duyup da onu yanına çağırdığında kadın ocak başında bile olsa hemen kocasının yanına gelsin. Kocanın her vakitte karısından faydalanma arzusu duymak hakkıdır. Ancak kadına zarar verecek bir durum olması veya Allah'ın farzlarından birini ihlal etme durumu söz konusu olmadığı müddetçe. Kadının kocası yatağa çağırdığında bir hastalık veya başka bir mazeret olmadan bundan kaçınması caiz değildir. Aksine kocası her çağırdığında ona icabet etmesi vaciptir. Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir adam karısını yatağa çağırır ve kadın ondan yüz çevirirse, adam da ona öfkeli olarak o geceyi geçirirse, sabah olana kadar melekler o kadına lanet ederler.
Kocanın karısıyla zorla birlikte olması saldırı olarak nitelenmez. Kadının kocası yatağa çağırdığı vakit ona gönül rızasıyla karşılık vermesi gereklidir. Bundan kaçınması ancak şer'i bir mazereti varsa caiz olur. Allah kadını muhatap alarak kocasına itaat etmesini emreder. Kocayı muhatap alarak da karısına karşı merhametli olmasını emreder. Karı kocanın arasında sevgi, birbirlerinden faydalanma arzusu, neslin devamlılığını sağlamak ve Allah'a kul olacak salih bir zürriyet meydana getirmek için de cima hakkı bulunur. Kadını cimaya zorlamak veya onunla zorla birlikte olmak hakkında şer'i metinlerinde yani Kur'an ve sünnette herhangi bir delil bulunmamaktadır. Bu konu hakkında sükût edilmiş bir konudur. Hakkında sükût edilen konu da şer'en mübah görülür. Kadının hayız, nifas gibi veya farz olan Ramazan orucunu tutuyor olması gibi veya kadını cinsel ilişkiden alıkoyan bir hastalık veya geçici bir durum gibi geçerli bir sebebi olmadığı sürece kocasının yatağa çağırmasına itiraz etmesi caiz değildir. Böyle durumlarda kocaya düşen karısına karşı anlayışlı olmak, ruhi ve bedeni hallerini anlamak. Böyle zamanlarda bu geçici durumlar ortadan kalkana kadar kocanın sabretmesi onun için en hayırlı olandır. Şayet kadın kocasını kendisine haram kılmış ve sen bana haramsın, babamdan veya kardeşimden farksızsın gibi sözler söylemişse bu durumda kadın büyük hata etmiştir ve acilen tövbe etmelidir. Çünkü kadın Allah'ın helal kıldığını haram kılmış olur. Bu durumda yemin bozmuş gibi kefaret ödemesi gereklidir. Nikahları bir zarara uğramaz. Şayet kadının kocasının çağrısına ayak diretiyorsa, koca onun için parasından harcamayı, onu yedirip içirmeyi kesebilir. Hatta onu boşayabilir veya geçici bir süre kendisinden uzaklaştırarak cezalandırabilir.